Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Arkanızda
İkizlere indiler ya.
ikizlere inenler ve bak şeyle inen var herhalde değil mi?
Ha.
Sanki diğerleri de önde gibi.
Tokyo'ya da iniyor şu an.
Diğerleri Tokilere mi gidiyor? Böyle arka ikizleri alıyorum.
İkizleri alıyorum.
Ben de üçlü arka ikizler.
Ben de arka ikizleri alıyorum.
Gelin istiyorsan ya.
Bu kurbağa gibi yapıştı birisi yanıma.
Araba sesi.
Lan bu ne oğlum, nasıl ismim bile yok.
G A P. G A P projesinde
Gap olay yerine intikal ederken öldü.
Geleceğim, geleceğim, geleceğim.
Abi o rokete nasıl düşmüyor lan, çıldırıyorum.
Maria.
Düşmez abi. Niye düşsün ki?
Çıldırıyorum abi, çıldırıyorum.
Çıldıracağım arkadaşlar.
<laughs> Çıldırıyor.
Adamın kafasına vuruyorum roketi. Bak. Ölme. Öl, ölürsen.
Sen bana attın abi.
Nerede ki?
Ya benim önümde iki tane adam var.
Valla.
Binada.
Önünde nerede şu an soruyor.
Sabret abi, geliyoruz. Sabret.
Atladı aşağı Emre.
Ben çok
Köşede Emre. Duvarın köşe.
Yo ha oğlum adam var aynen.
Otobüsün orada.
Lan bu roket bug'lı, vallahi bug'lı.
Neredesin?
Roket baklı değil.
Neredeler lan bunlar?
Adam indi şu duvarın dibinde ya.
İyi.
Marked a location.
Harbi mi?
Evet.
Duvarın dibinde içeri girdi ya. İçeride bir yerde pusuyor.
Türk mü lan bu? Orospu çocuğu. Gel lan. Biri daha geliyor. Biri
Adam var
Bir de sol bir kişi daha var.
geliyor.
buraya buraya.
Geliyor geliyor.
Ha üstümüzdeymiş lan bu, ben de üstümüzdeyim.
Merdivenin.
Bak bir pompalama gitti.
Gelemez ki, gelemez ki, gelemez ki.
Lan lan bunu.
Bir daha at.
Lepop. Orta evlerde adam var mıydı beyler?
Ya pompalı yapamam.
Vardı vardı.
Ne?
Orta ikizler var.
her yerden bir yerlerden sıkıyorlardı.
İçeri mi girdi?
Evet. İçeride veya dışarıda.
Roketi çok güzel attım da orada değil. Anlaşılmışlar.
Dışarıda değil. Nerede bu adam?
Dışarıya attınız mı peki? Dışarıda da mı değil?
Değil.
Orada da değil.
Hangarda olduğuna emin misiniz?
Azam.
Evet.
Oğlum çıktı Murat abi. Sen ne yapıyorsun burada ya?
Azzam. Adam isyan diyor ama Azzam diyor.
Garip bir isim. Gerçekten.
dört alıyor mu oğlum?
Adam var.
Beyler dürbün isteyen var mı? dört.
Aa, ben de dört bıraktım ya.
Hı hı.
Olur olur.
Olur olur yeriz diyorsun.
Dört dört mükemmel.
Dört kullanılır mı ya Allah aşkına?
Ne güzel abi.
İki seviye yelek var içeride.
Marked a location.
Ben kullanmayı bilmiyorum o yüzden.
Ne diyor? Ulan şuraya yelek koymuş.
Ben de kapışıyor.
Adam oraya nasıl çıksın yavşak?
<laughs>
Niye şunun üstüne atla?
Ee, kim uğraşacak?
Yeni güncellemede çözeceğiz onu, merak etme.
At abi at. Lazım değil. At.
Hiç güncelleme sıfır.
Üst dolu herhalde ha.
Doludur ya.
Saniyesi var. Bakın bir.
Dolu dolu.
Dolu dolu meka var.
Baksana M K var.
Uçağı
Nasıl
Uçak var.
görmüyor musun?
gireceğiz?
Oo, adam bak silah.
Meka, uçak. Aa, meka ne oluyor lan? Uçak duruyor onlar.
Meka var, uçak da var.
Parti toplu büyük ihtimalle. Ha, darlıyor.
Uçağı bir şey yapamayız. Aa uçağı darlıyor bunlar. Lan bunlar arkadaş değil.
Bakayım.
Bak. <laughs> Anladın mı? Meka, meka kilitleniyor bunlar.
Birisi yerden atıyor.
Abi bize de kilitlenirse sıkıntı yok. Aa.
Their vehicle is smoking.
Lan adama headshot vurdum düşmedi la.
Tamam, mekaları odak, odaklayamaz.
Body headshot.
Marked a location.
Üst almayacağız şimdi.
Beyler bu şekilde oynanmaz.
Lan iki araba daha alsak aynen aynen. İki araba daha alalım. Lan oğlum kastı ha. Şey geliyor.
Böyle, böyle oynanmaz.
İnşallah hello değil.
İsterseniz farklı bir yere gidelim.
Heli helikopter. Aha, helikopter oynadı.
Yasin'e gidelim, loot alalım.
Aa hello, hello daldı bunlara.
Valla.
Vurun vurun lan ya. Aa, Mehmet Hoca falan.
Fatih Demir Erkan buldu.
Dalak mı lan şimdi?
Erkan Katil Demir'i buldu.
Dalak mı lan? Murat
Dalamayız ya.
Lan ne
yanından bot geliyor.
Çatıya aldı adam.
vurdum be. Ay.
Bir şey söyleyeyim mi? Hepsini canını
Dalalım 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 dalalım. Gel gel Murat dalalım.
Adam bak çatıya aldı abi, bir şey yapamaz ki.
Lan dalalım lan.
Neredeyse orası bayağı
Çok geç kaldık ya.
Daha iki baygın vardı ya.
aklını aldım, aklını aklını.
Help!
Adam spawn olmuyor ki. Aa.
bir, iki, üç, dört tamam. Yalnız onların var ya kask yeleği paramparça oldu ha.
Bir dakika abi, oradan bir şey yapamaz.
Ben markete gideyim bir beş elli altı alayım ya.
Temizden, temizini alacaklar şimdi.
Alacak arada gidelim ya.
Beyler gelsenize bir Yasna tarafına gidelim ya.
Buradan hiçbir şey yapamayız ki.
Aynen bir bok yapamayacağız buradan.
Boş boşuna darlıyoruz.
Üst gitti beyler.
Devam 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 et devam et.
Yasnaya al, yasnaya, yasnaya, yasnaya. Sandık var, sandığa git.
Devam devam et.
Kaskın yok ya.
Nasıl bir kask işte?
Bize nasıl bir kask lazım?
İki seviyecik.
beş seviye. La oğlum bunlar da kendini patlatıyor. Bot musunuz lan siz? La bunlar da bot çıktı harbi.
Aa, çabuk gelin gelin kaldırma tarafına gidelim o zaman.
Hadi hadi helikoptere bin ya.
Neyin kalktım ben buradan hiçbir yere
Bin helikoptere bin.
Bin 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 bin
gitmem.
Gel gel helikoptere gel.
bin bin bin.
Çabuk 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 çabuk.
Abi fişek attık ya. Nereye gidiyorsunuz?
Lan gel, adamlar bombayla kıyafet
Gel gel boş ver boş ver.
Abi aslında kıyafet
kopyalıyorlar.
Ya abi.
kopyalıyor.
Bin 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 Musi bin.
Allah'ın botları.
Vallahi bir tek bunu biz yapmıyoruz ha. Ben üşeniyorum lan o öl bombacı kıyafeti al mal.
Bizim beynimiz var.
Vallahi yok lan vallahi üşeniyorum.
Salaklar ya vallahi.
Hemen gelecekti benim ya.
Biz gidene kadar kaldırdı ya.
Evet gibi.
Tabii tabii kaldırılır ama.
Neyse ölürsek ölürüz, yapacak bir şey yok.
Ya bas gitsin ya ölürsün öldürürsün. Boş ver.
Uçağa baksana ya.
Bir şey yapıyor.
Uçak izin vermez ki oraya atlamak bana.
Ya uçak onlar oynuyor.
Hayır hayır uçak onlardan.
Daha beş yüz
Allah Allah.
Onlardan ya.
Şey abi onlar oynuyor.
tane mermi var.
Suya kaldırırlar bak savaşıyorlar
Siha var. Ha,
Aa siyah.
lan.
bitmiştir bence.
Abi kaldır kaldır şunu, öleceğiz şimdi.
Kim kim vuracak? Kim vuracak?
Oğlum siyah var havada.
Hadi, hadi be.
Tepeden sıkıyorlar beyler.
Daha tepeden sıkıyorlar abi.
Adam var içeride. İçeride adam var.
Marked a location.
Benim altımda iki kişi var. Burada burada.
Marked a location.
Şurada şurada tam bu tepenin ucunda bombacı kıyafetli.
Marked a location.
Aa fişek var la bunda.
Adam burada burada evde.
I got supplies.
Evde adam var.
Hangi evde?
Aa yavşak. Aa yavşak. Bana versene bıraksana onu.
Bana bırakın, ben hoş geldin sürpriz yapacağım ben.
Gel gel hadi hızlı hızlı.
Neyse öldürün yavşağa gitsin. Yavşak. Yav.
Aa kıyafetin biri burada, A V M var gel. Burada.
Fratis buraya kaçtı gel gel.
Marked a location.
Helo var mı? Fratis gel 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 gel. Diğerini basalım diğerini. Bombacı kıyafetli.
Marked a location.
Tamir kiti var mı beyler?
Hello nerede bizim?
Nerede?
Tamir kiti var mı?
Abi var bende bir tane var. Bir tane var.
Marked a location.
Gel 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 reis gel. Takım. Bin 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 bin.
Atıyorum.
A V M almadan şuracıktan şuracığa gitmem.
Musti.
I got supplies.
Sola geç.
Haydi Musti adamı kaçırmayalım.
Bak abi sola geç. A V M şeyde. İçeri girsin adam.
Tamam ben de bakmıyorum.
Tamam. Bir bombacı buradaydı. O da pıttık olması lazım. Kaçıyordu en son.
Sıfıra geçmeye çalışıyor.
Aynen. Burada bir yerdeydi.
Hem de gitti ya.
Buluruz şimdi onu, merak etmeyin.
Nasıl öbür ağaç arkasında ya? Ne yapıyor?
Ne tarafa gitmiş olabilir?
Kaldırmaya, kaldırmaya kaçacak. Nereye kaçacak?
Tamam, buradaki kaldırmaya gidiyor olabilir.
Kullanılamadılar mı? Lan
Kullanırlar ya.
Bırakın
lan lan sağda
Marked a
kaldırsın abi ya.
sağda sağda
location.
Biz niye arıyoruz?
sağda.
Ha burada mı?
Watch out!
Ha gördüm gördüm. Vur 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 vur.
Ağacın arkası, ağacın arkası.
Vur vur. Vur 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 vur. Hadi be.
Lan. Havaya geç.
Lan botlar sizi. Lan pis botlar. Lan, lan pis botlar sizi.
<laughs>
Allah'ın botları sizi. Elbise klonlamak ne demek lan?
Paşalardan öğrenmişlerdir. <laughs>
Oğlum abileriniz paşalar mı lan sizin yoksa? Hı?
Sen nasıl kullanıyorsun abi?
Birbirinizi ana bacı küfür edip birbirinizin elbiselerini mi çekiyorsunuz üstünüzden? Rezil herifler sizi.
Ama içimden bir helikopterde kalmam gerektiğini söylüyor.
<laughs>
Gelin. Dikkat dağıtırım en azından. Uy, kasmaya bak.
Vurdum ben de kumanı. Sağ taraf herhalde.
Oy anam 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 bu ne lan?
Kaldırma olabilir.
Burası mı Fırat Reis, emin misin?
Ee, burada drop yok.
Bence burası
Kaldırma bence ya.
Burada değil, burada değil.
değil.
Şeyde
Burası
Bence burası değil.
Pochinki,
Kaldırma abi kaldırma.
değil, devam et abi.
Pochinki, Pochinki, Pochinki.
Kaldırma abi.
Ne? Poçinki mi?
Pochinki.
Alan dışı ve bir dakika var.
Alan dışı orası abi.
Aa, drop orada.
Ne yapacaksın orada ya?
Çıkma, tamam gitme de oraya.
Neyse dalıyorum ya.
Yok yok, alan dışı çıkma. Pochinki değil, tepe.
Tamam o zaman gelin arkaya gidelim.
Aha burası burası.
Abi.
Güdümlendi bana. Drop'un dibinde. İki kişi.
Beyler sol taraf. Ulan arkadan attı arkadan.
Arka taraf bence adamı.
Marked a location. Our vehicle is
O kim atıyor?
Ulan beni vurdular.
smoking!
Mayday, mayday, mayday.
Fırat Reis gelsene ya. Senin ne işin var abi?
Peki abi.
Ölüyorum.
Dur dur biraz bekle ben oynarım ya.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Beyler al işte.
Burada da adam var.
Ya adamın önüne düştüm ya.
Tam tam tam.
Drop'un oraya gidin.
Vur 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 vur.
Tek kişi, tek kişi drop'un orada.
Görünmeye kadar ne oldu?
Orada aynı.
Yok orada orada.
Aa, önünüz önünüz önünüz. Yerde yatıyor. Bu bir başka.
Neymiş lan? Bu başka biri daha vardı. Tam dur.
Bu abi bu
Ağaç arkası ağaç arkası.
yapma böyle yapma abi.
Heh, buydu.
Aymen ya bu değil ki seni Ops diye birisi vurdu.
Fırat abiye gidelim.
Şurada şurada.
Hayır hayır, beni vuranı vurdunuz.
Marked a location.
İkinci vurduğunuz adam beni vurandı.
Fırat Reis oynuyor. Fırat. İkinci vurduğumuz adam senin mi?
Şurada
Aynen, beni vuran ikinci
Aymen.
A V M'ci var.
vurduğunuz. Hayır hayır, o değil.
Şey.
Drop.
A V M'ci var şurada. Lan oğlum bu ne?
Hey.
<clears throat> Vursana Mustafa.
Alan geliyor, alan geliyor.
Nerede adam?
Abinin şu evin arasına bak abla evinin.
Marked a location.
Ölüyoruz.
Göremiyorum, yok.
Beyler arabayla geliyorum. Bir an önce çıkın.
Tamam gel bize. Hadi.
Geldim. Bir dakika geldim geldim geldim.
Bak adam burada
Sisli.
Marked a location.
kaçtı.
Bolca bolca sisli.
Gördüm.
Lan Mustafa abi patlamış.
Gördüm, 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 gördüm.
Ya Mustafa açılacak açılacak.
Gördüm lan.
Ya oynamayı bilmiyorum.
Atla.
Değil.
Hadi hadi yürü yürü yürü.
Tamam yok oldu oğlum, onu nasıl göreceğiz?
Arabayla çıkıyor çıkıyor çıkıyor.
Marked a location.
Gördüm. Tamam oyunu oynuyorum.
Sıkmayın şimdi, sıkmayın ha. Ürkmesin. Gördü zaten.
Tamam buradan çıkacak.
Önünü kestiniz.
Gidiyor zaten Mustafa.
Devam et abi sen.
Sağ tarafta bize atanlar vardı. Onlar ne oldu?
Kimseye çıkma.
Orada.
Oo onun önünde adamlar var. Ona çıkıyor. Oha ne oluyor lan?
Eğimden devam et.
Abi kafa atacaklar buraya.
Kaldırmayı al. Al kaldırmayı. Alacak bu.
Marked a location.
Oğlum nereye
Gitti mi?
Lan gitti lan.
kaçtı bu adam?
Adam nasıl gidiyor?
Lan dayı nereye gidiyorsun lan?
Oğlum ne kadar korkak. Bak sıkıyor sıkıyor bir de kaçıyor ya.
Lan dayı nereye gittin lan? A M R atıyor D S.
Adam düşmüş lan.
D S R atıyor. Dayı D S R atıyor.
Marked a
Adamlar şuraya arabayla.
Adam ne yapıyor lan orada?
location. Marked a location.
Nereden atıyor abi?
Çatı, çatıdaydı herhalde.
Evet.
Çıkacaklar onlar da çıkacak beyler. Şimdi naneyi yemedim. Aa, çıkıyorlar arabayla çıkıyorlar. Sprey yat beyler.
Marked a location.
Headshot'ı var headshot'ı var. Ya nasıl ya? İki arabayla çıkıyorlar. Oy!
Oy iki kişi düşürdük be.
Oynayalım mı?
Bak bak.
Hadi gidelim.
Oyna oyna Toros.
Oynayalım oynayalım.
Al Toros'u al. Burada garajda Toros
Araba
Araba nerede?
var. Al al.
var var.
Marked a location.
Lan garajda Toros var. Gel gel.
Benzin var bende. Yok yok.
Ya yürü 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 yürü.
Bas keke bas bas bas. İki adamlara düştü.
Bir de alan dışına çıktı herhalde ya.
Marked a location.
Ya araba gitmiyor lan. Araba gitmiyor.
Araba gitmiyor ki.
Lan.
Kaç kere diyorum şu arabanın bakımını yaptırın diye.
Burada duracağım.
Dur reis.
Abi tüpe git.
Hala abi.
Geçirmeyin şu arabaya.
Burası iyi burası iyi. Ay önümüzde hepsi önümüzde.
Karşımız tam karşımız.
Adam dikkat et.
Sisin arkası. Sisin arkasında iki var.
Aa.
Diğer takım bitti.
Tamam. Siz... Evet evet gördüm.
Bomba atın abi, bomba atın.
Of A K M'ye karşı M dört.
Red
Beyler rezon var mı?
Var var adam var.
geliyor.
Siha rezon.
Hiçbir şey yok hacı. Rezon verdi.
Tamam.
Rezon verdi. Geri dön.
Beyler fazla içeri gitmeyin, rezonu yok. Helal.
Oy.
Arkalamak istersek arkalayabiliriz. Mustafa benimle gelsen arkalayalım şunları. Siz hayırdır lan?
Çok yakından gidiyorsun abi be.
Hızlı oynayalım Fırat abi.
Oynadım oynadım ben sollu.
Mustafa sağdalar. Tamam öldüler. Tank nerede? Ay tank çok açık Mustafa.
Beni bitirdiler bitirdiler zaten.
Benim mermim yok kanka sıkacak.
Ne mermisi istiyorsun?
Hiçbir şey.
Ne mermisi?
Buradan çıkıp gitmemiz lazım.
Tamam sen şey yap, loot yap, loot yap.
Ha burada bir sürü loot var.
Gideceksen de tepedekilerden loot al.
Nereye gidelim?
Gümbü aldım ya.
beş elli altı yok. yüz tane kaldı.
Al al adamlardan al. Bende de yüz otuz yedi tane var. Tank kaçıyor bu arada.
Marked a location.
Bu kadar adam öldü lan. Nerede bunlar? Aa adamlar kaçıyor lan. Bas bas bas. Vur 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 vur. Yanıyor yanıyor yanıyor.
Their vehicle is smoking!
Lan adam yanıyor lan.
Aa yok oldu roket.
Patlamış olması lazım yani bir zahmet.
Lan kit basmış lavuk.
Marked a vehicle.
Ön evleri alalım ya.
İçinde bir kişi daha var ama.
Oğlum bir tank daha mı geldi?
Yo yo bir kişi daha var.
Ha geldi tank.
Ya bir şey söyleyeceğim beyler.
Evde tank. Önümüz tank.
Aynen aynen. Siz burada adam vurdunuz ya, beş elli altı var mı?
beş elli altı var bunda, gel.
yedi altmış iki var.
Allah'ımla oha lootlara bak.
Yoksa ben sana biraz veririm.
Tamam aldım aldım.
Gelin abi gelin hadi.
Tank önümde lan dur.
Bekleyin, geliyor.
Evleri alalım. E, sağ, sağ tarafa alalım.
Ölü bu.
Sağ tarafa evleri. Evler diyorum pardon şurası.
Marked a location.
Emo oraya oynasana.
Ya.
Gel gel Fırat Reis direkt oynama oraya.
Fırat abi gel.
Hayda çok güzel.
Fırat abi.
Lan sniper atıyor. Evet.
Tank.
Gel gel gel.
Dur geliyor.
Atlatacak yoksa bir.
Tankçı alan dışı gidiyorsun oğlum kafayı mı yedin?
Beyler tarladan sniper atan var. Emre dikkat et arkandan.
Tankçıyı bitirmemiz lazım. Tankçı ne yaptığın da belli değil.
Burada da tank var.
Marked a location.
Allah rızası için. Ağaca çarptı, ağaca çarptı. Yanıyor yanıyor yanıyor.
Şuraya adam geliyor
Oğlum.
Marked a location.
ya, dikkat edin.
Tamam. Oynayalım öne. İster misiniz?
Oynayın. Oyna oyna. Ev alan dışı kalacak aslında.
Fırat Reis oynasana tabii.
Soluna dikkat et bak Mustafa abi.
Oğlum fişek attı lan.
Ses kasmıyor abi sen.
Orada tarladan şey atan var. Sniper atan var.
Allah'ım lan.
Unutma.
Nerede?
Tabii tabii. Bilmiyorum oradan bir yerden sniper atıyor.
Bak şurası.
Marked a location.
Dayı tank oraya çekmiş.
Lan tankı taklatmış adamın lan.
Ee,
Dörtlümüz yok ya.
Şurada tank var.
Çıldırırız.
Marked a vehicle.
Çok korktum ya.
İnmedi ama içinden hala.
Bak geliyor.
Fırat Reis aslında senin şu tankı ba-
Burada da tank var.
Marked a vehicle.
şey yapman lazım.
Halledeceğim halledeceğim halledeceğim.
Birinci.
En azından bir tane tankı.
Help!
Oğlum.
Hala.
Ulan üç I Q aklıyla nereye atmış ya? M iki yüz almış ya lan.
Hmm, köpek gibi tarıyor. Benim cana baksana. Benim canım.
Az daha önüme gitsem.
Biraz daha öne geçsen seni yemiştim.
Nerede adam?
Beklemiyor. Acemi iş.
<laughs> Beklemiyor diye cebim diyor. <laughs>
Salih havasıyla var ya şimdi öldürdü çekti beni.
Beyler tank yola doğru geçti.
Ulan ne adamsın be.
Salih abi daha profesyonel.
Tabii ki var. Tam zaten şu an vurur.
Adam var burada burada gördüm.
Marked a location.
Nerede info?
Çanta içinde.
Abi şu tanka vurmamız lazım ya. İçindeki de sıkıyor.
Yok.
Ay, oyun roket at oraya roket. Hepsi baygın. Helal çok güzel. Son bir beyler.
Ben drop'uma bakacağım ya.
O da öldü.
Helal.
We are number one.
Drop'a da bakamadık.
Vallahi zalimin oğlu gibi oynadık.
Hastasıyız dede. Straight from the underworld, coming for the underground.